Gençlik merhaba. Bu videoda sınavdan önce yani YKS dediğimiz TYT ve AYT'den önce sizlerle birlikte çözdüğümüz soruların aynılarının hemen hemen geldiğini burada göstermeye çalışacağım. Tabi bunu söylediğim zaman itirazlar gelecek. Hocam tahmin videonuz tutmadı. Ya zaten tahmin videosunda biz her konudan birer tane örnek vermişim. Mesela koskocaman canlıların temel bileşenlerinden kolesterol demişim sadece. Ve kolesterol da gelmedi. Gelmeyince hemen öğrenciler de ne yaptılar? İtiraz. Hocam niye gelmedi? Ya gelmedi, adamlar sormadı. Bu tahmin videosuydu. Benim beklediğim bir soruydu ve gelmedi. Yani bu şey değil ki yani ille de gelecek diye bir şey söylememişim ki orada. Tamam, güçlü bir şekilde zaten o videoda özellikle en çok da üzerinde durduğum kolesteroldu. Çok söyledim kolesterolü gelecek diye. Ama kolesterol sorulmadı. Yani bu hatta buradaki gelecek demekte kastım yine tahmin, zaten orada videoda ne diyor? Sınavda çıkabilecek, gelebilecek sorular diyorum. Veya orada diyorum ki bu sene sınavda beklediğim sorular diyorum. Yani ille de bunlar sınavda gelecektir diye %100 bir şey söylemiş miyim herhangi bir noktada? Söylememişim. Buna rağmen gelmeyince hocam niye gelmedi? Hocam siz şöyle yaptınız, böyle yaptınız. Hatta bizi işte kandırdınız diyenler var. Ya ben kimi niye kandırayım ki ya? Bu ne biçim yani davranışlar ya? Bizi kandırdınız. Ben sana bu soru gelecek de %100 buna çalış mı demişim? Hayır, öyle bir şey de dememişim. Hatta bakın o yorumların hiçbirini silmedim. Bir terbiyesizlik yapanları dışında tabii onları ben bloke ettim. Hatta onların sifonunu çektim. Bir daha da kanala girmezler onlar. Terbiyesizlik ettiler. Çünkü sadece bana değil. Yani orada güzel yorum yazanlar, diğer tepkilerini veren diğer öğrencilerime de hakaret ettiler. O yüzden ben onları kanaldan sifonu çektim, attım. Bir daha da gelmezler inşallah. O tipler istemiyorum da zaten onların gelmesini. Sanki böyle suçlu benmişim gibi. Ya zaten orada söylüyorum bakın. Yorumlar yazınca da öğrenciler dedi ki hatta hocam biz sadece bunlar çalışsak. Asla dedim ya, bu ne ki zaten? Yani ben burada 220 tane video yapmışım. O videolardan bir tane 40 dakikalık bir videoya çalışacaksın. Ondan sonra 20 dakikalık bir videoya çalışacaksın. Gelip full çekeceksin. Ya öyle bir şey olur mu ya? Bu öğrencilerin çoğu zaten bu videoların hemen hemen hepsini izlemişler. Onlar full çeksin yani, sen full çekmeye hakkın olamaz zaten. Yani çalışmamışsın, son dakikada geleceksin, son ayda geleceksin. Ki biz zaten bu videoları da zannedersem 3 hafta mı kala yapmıştık, 4 hafta mı kala, yani bir ay kala mı yapmıştık? Allah'tan önceden yapmadık yani. Ve orada da söylüyorum yani buna bel bağlamayın. Hatta ben onun üzerine ayrıyeten ne yaptım? Ayrıyeten TYT full videosu yaptım, AYT full videosu yaptım. Onlara güvenseydim ben zaten o videoları yapmazdım. Üstüne 220 tane video çekmezdim. Yani gidin bu videoya çalışın gençler. Hadi bu sınavda çıkacak derdim. O zaman o herkes gelirdi oradan çalışırdı zaten. Öyle bir şey olabilir mi? Orada ben tahminlerimi söylemişim. Tahminlerim tutmadı ki yine orada mayozdaki sorular geldi. Çift döllenme yine geldi ama yani ben onları da saymıyorum zaten. Ki orada birer nokta söylemişiz. Gelmedi gelmeme. Hatta orada şunu söylüyorum zaten. Bakın 90. saniyede şunu söylüyorum.
Bunun gelmeme ihtimali var gençler diyorum zaten. Hatta bir yerde de söylüyorum ki diyorum ki bak bunlar gelmeyebilir bu sene. Belki seneye gelir, belki diğer seneye gelir demişim ya. Sana %100 bu sorular gelecek dememişim zaten. Neyse bunu geçelim gençler. Ama en azından bakın o 40 dakikalık videoyu izlemiş, 20 dakikalık video izlemiş. Git ona bel bağlamış zaten. Boş verin onları siz. Burada kanalımızı geçen seneden beri veya Eylül'den beri tamamen izleyen öğrencilere bir bakalım, bir gösterelim biz. Ve bunların hepsini bakın kanalımızda söylemişiz. Bakalım biz faydalı olmuş muyuz? Olmamış mıyız? Kimseyi kandırmış mıyız? Kimseye hatalı bir şey söylemiş miyiz? Bakalım bakın. ÖSYM'nin sorusu burada gençler bakın. ÖSYM'nin sorusu burada. Bizim de sorumuz burada bakın. Ve AYT Biyoloji Kampı 12. video. Bakabilirsiniz. Zaten bunların hepsi videoda var. Kanalımızda var. Hiçbir yerde bir herhangi silme yapmamışım. Zaten AYT Biyoloji Kampı 12. video yazdınız mı karşınıza gelecektir. Oradan bakabilirsiniz. Burada bakın hemen hemen aynı şeyler bakın. Kalp atış hızını etkileyen aşağıdaki unsurlardan hangisi kalbin çalışma hızını yavaşlatıcı etkiye sahiptir? Aynı soru hemen hemen. Hangisinde insan kalbinin atış hızında düşüş olması beklenir? Şıklarına kadar aynı ya. Bakın A şıkkı adrenalin, adrenalin. Ondan sonra bakın karbondioksit, burada karbondioksit. Ondan sonra tiroksin, al sana tiroksin neredeydi? Tiroksin burada. Ondan sonra vücut sıcaklığı, vücut sıcaklığı. Bakın D şıkkı, şıklar hemen hemen aynı ya. E şıkkı bakın asetilkolin, asetilkolin. Şıklarımıza kadar bile cevap aynı. Bakın bir de parasempatik sinir zaten burada var. Cevap burada E, cevap burada E. Bakın bu sorumuzu çözmüş olan bir öğrenci bu soruda herhangi bir çelişki yaşayabilir mi? Bir zorluk yaşayabilir mi? Yaşamaz kesinlikle. O yetmedi bakın. Burada da klasik sorularla biyoloji tekrarı videomuz var. O da 12. video denk gelmiş. Belki de kalbin çalışma hızını azaltan faktörler hangileridir? Biri parasempatik sinir, biri de asetilkolin. Hatta konu anlatımında da üzerinde bayağı durmuşum. Hatta demişim bakın asetilkolin ile parasempatik azaltır. Geriye kalan karşınıza gelebilecek bütün faktörler de arttırır demişim. Bakın işinizi o kadar kolaylaştırmaya çalışmışım. Aynı soru mu? Aynı soru. Siz deyin ki yok hocam siz şöyle vermişsiniz, ikili ikili vermişsiniz ama burada cümle <laughs> şeklinde gelmiş. Deyin, itiraz edin yani. Evet, ikinci sorumuza bakalım gençler. Bakın soruları da teker teker gidiyorum. Hiçbir soruyu atlamıyorum bakın. 28-29. soru. İnsan iskelet kaslarının kasılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerde hangisi yanlıştır? Soru böyle. Kalsiyumu sormuş, işte iskelet kası bilmem ne, enerji kaynağı glikojen, motor sinirlerle gerçekleşir, sarkomerin boyunda kısalmalar olur. Ha %100 değil tabii ki bu soru ama bakın gevşemesi sırasında aşağıda verilen usullardan değişimlerin hangisi yanlıştır demiş. Kasın hacminden de bahsetmişiz, kasın boyundan, ATP'sinden, kalsiyum miktarından, H bandının daralmasından bahsetmişiz. Ha %100 aynı değil ama bunu çözen bunu da çözecektir zaten. Daha da var, bekleyelim yani. AYT Biyoloji Kampı 9. videomuz. Devam ediyoruz gençler. Bakın çizgili kasların kasılmasıyla gevşemesi arasında gerçekleşen olaylar sıralandığında aşağıdaki. Tabi burada en son diyor ama gerçekleşen olaylar zaten buradakilerin hepsi doğru zaten bakın. Bu da yine aynı videoda bakın 9. video. Bu da 9. videoda zaten. Yani bu soruları çözmüş olan, dikkat edin 9. video, 9. video, önceki 9. video, 9. videoyu düzgün bir şekilde çalışmış olan bir öğrenci o ÖSYM'nin sorusunu çok rahatlıkla çözecektir. Vazgeçmiyoruz. Bakın burada kasılma sırasında sarkomerde meydana gelen değişimlerle ilgili klasik sorulara biyoloji tekrar 11. videomuzda bakın. Ve burada bütün maddeler vermişiz. Hatta burada bir de kodlama yapmıştık. H bandı, I bandı, Z bandı değişmez demiştik. Pardon değişir demiştik bunlara. Ondan sonra gerilim kuvveti değişir demiştik. Ondan sonra kasım boyu değişir demiştik bakın. Ve burada da ne yapmıştık? Bir kodlama da yapmıştık. Bu da işimizi kolaylaştırmıştı. Bunlara çalışacaksın. Gelip de bir videoya bel bağlayıp işte gidip full çekeyim yok arkadaş. Bir sürü video var burada zaten. Bunları çalışan full çekti zaten. Ve yorumlarda da gördünüz, bana özelden atanlar oldu. Instagram'dan atanlar oldu. Netlerine söyleyenler. Ondan sonra WhatsApp'tan gönderenler oldu. Yani buradaki dershanelerde girdiğimiz çoğunluk bu sene full çekti zaten ya. Evet. Şuna bakıyoruz gençler. 30. soru. Bakın sırayla gidiyorum. Hiçbir soruyu atlamıyorum. Denetleyici, düzenleyici sistemin bir parçasını oluşturan hormonal sistem ile ilgili olarak. Tabi bu öncüllü vermiş. Biz burada şıklı vermişiz. Hemen hemen aynı şeylerden bahsetmişiz bakın. Ne demiş? Bir hormonun etki gösterebilmesi için tüm vücut hücrelerinde bağlanabileceği reseptörlerin bulunması gerekir. Bakın burada yine reseptörlerin bulunması gerekir. Salgıladıkları endokrin bezlerden vücut hücrenin kan yoluyla taşınır. Ne demişiz? Kanla taşınması demişiz. Sonra ne demişiz? Hormonal sistem aracılığıyla uyarılara karşı tepki verme hızı sinir sistem aracılığıyla verilenlere göre daha yavaştır. Belki burada onu vermemişiz ama diğer soruda onu vermişiz gençler bakın. Bunu geçiyorum bakın. Bu soruyu çözen bunu da çok rahatlıkla çözmüş olacak. Buraya da dikkat ederseniz biyoloji AYT denemeleri 18. deneme demişiz. Evet, devam ediyoruz bakın. Bu da onun yardımcısı olsun. Belirli dokuları etkilemesi. Ondan sonra bakın şu çok önemli bir cümleydi zaten. Sinirlere göre daha yavaş bir iletim sağlar. O da hemen hemen bakın toparlarsanız hemen hemen aynı soru çıkmış olacak karşımıza. Hemen solunuma bakalım. İnsan 31. soru. İnsan solunum sisteminin yapısını ve işleyişini inceleyen bir öğrencinin yapmış olduğu aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır gençler? Bakın burada nelerden bahsediyor? Gaz değişiminin özellikle yüzey alanının büyük olmasından bahsediyor. Ondan sonra difüzyondan bahsediyor. Ondan sonra karbondioksitten falan bahsediyor. Ve burada dikkat ederseniz sadece karbondioksit atılması ile ilgili cevap zaten. Oksihemoglobinin oluşmasından bahsediyor. Karbondioksit kısmı basıncının artması solunum hızını etkilerden bahsediyor. Hemen hemen aynı şıklarda aynı şeyleri koymuşuz. Bakın hemoglobinle birleşme, difüzyon, ondan sonra oksijen hemoglobinle ayrılması, birleşmesi olayları daha da var. Bakın bu da yine burada o AYT Biyoloji Kampı 16. videomuz. Devam ediyoruz. Tabii devam ediyoruz gençler.
Burada da klasik sorularla baya bak yine difüzyon olayından, karbondioksitten, özellikle bakın karbondioksit ve suyun dışarı atıldığını, sadece karbondioksit atılmadığını buradan bahsediyoruz zaten. Klasik sorularla biyoloji tekrar 16. videoda yine difüzyonla ve yine omurilik soğanda bu işi yönettiğini baya üzerinde durmuşuz gençler. Bakın bu soru hemen hemen aynısı ya, tıpkısı ya gençler. Bakın bir polipeptit sentezinde görev alan mesajcı RNA zincirinin belirli bir bölümdeki 6 kodon nükleotit dizisi verilmiş diyor. Burada vermiş. Burada ne demişiz? Yine polipeptit sentezinde DNA'nın biz bölümünü vermişiz. Bakın o ne demiş mesela işte 3. Kodon dediği AGC AGU'ya dönüşmüş. AGC bakın AGC neye dönüşmüş? AGU'ya dönüşmüş. Biz ne demişiz? AGG bakın hemen hemen aynı. Sadece burada C harfi farklı. Kodon AGA kodonuna dönüşmüş. İşlevsellik bir aksaklık olmamıştır diyor. Bu sadece bu açıklamayla ilgili. Ve diyor ki burada bakın sentezlenen polipeptidin amino asit diziliminin değişmediği görülmüş. Bakın burada değişmez demişiz demiş adamlar sınav. Bu sınav sorusuydu. Burada da biz ne demişiz? İşlevsel bir aksaklık olmamıştır. Bakın aynı öncüller, aynı meseleler bakın hemen hemen aynı soru bakın. Peki geçelim. Daha da var bakın bu soru daha var. Bakın burada da yine aynı bizim sorumuz bu bakın. Bu sefer de GAC kodonu GAU kodonu şeklinde değişmiştir diyoruz. Ve yine ne demişiz bakın. Polipeptidin hiçbir fark olmadığı görülmüştür. Buna göre bakın. Yine 3 tane öncüllü bir soru vermişiz. O yetmedi. Bir tane daha G, C, C, G, G, C, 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 A'ya dönüşmüş falan diyor. Ve yine ne demişiz gençler? Protein merkezi ilgili bu nokta mutasyonlardan sonra da aynı işlevsel proteinler molekülün sentezlenmesi söz konusu olduğuna göre yine 3 tane öncülle vermişiz. Bakın bu denemelerimizi çözen, bu kampımıza katılan bir öğrenci ÖSYM'nin bu sorusunu kaçırmaz hemen hemen. Çünkü aynısını vermişiz ya. Gelelim buraya. Bakın bu bir şey sorusu yine ekoloji sorusu. Bakın 3 öncüllü vermiş. 3 öncüllü vermiş. AYT Biyoloji Kampı 21. video gençler. Hatta bakın şu örneğimiz aynısı ya, aynısı, aynısının tıpkısı. Mandallar demiş. Yine falan filan demiş. Biz burada vantuzlu balık komensalizm örneğini burada vermişiz. O mutualizm örneğini burada vermiş. Manda örneğini o da burada vermiş. Sonra su kaplumbağaları örneğini burada vermiş. Biz bunun yerine fotosentezle ilgili başka bir örnek vermişiz. Ama mantık olarak aynı. Dediğim gibi aynı örneği o da kullanmış burada bakın. Ve burada cevapları bu şekilde biz vermişiz. O 1 2 3, ben 1 2 3 demişim. O da komensalizm falan üste almış. Bu şekilde hemen hemen aynı soru olmuş. Yetmez gençler. Bakın burada yine baklagillerin köklerindeki nodüllerde rizobium diyor ya, bakın hemen burada da zaten baklagillerin köklerindeki bakterilerin mutualizm olduğunu hemen söyleyebilirsiniz. Burada da klasik sorularla olan videomuzda söylemişiz. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız gençler. Burada gençler notumuzu açıyoruz bakın. Bunlar bizim notlarımız ve hepinizde de var zaten. Burada bakın Ctrl F yapalım. Burada mutualizm yazalım. Mutualizm. Bakın mutualizm yazdığımız zaman karşımıza ne gelecek? Hemen bakalım.
Evet. Şimdi bakın bunu da yine büyüteyim. Büyüteyim buradan. Evet. Mutualizm geldi. Ve sırayla gidelim. Bakın şu örnek bakın. Şuraya bakın. Şuradan kalem alamadım bu başka program olduğu için. Bak şuraya bakalım. Örneğin sucul kaplumbağaların kabukları üzerinde yaşayan algler üzerinde yaşadıkları konakla hareket ederler ve korunurlar. Bakın bu komensalizm örneği gençler. Ve aynı örnek sınavda gelmiş mi? Gelmiş. Peki burada şeye geçelim, yukarı gidelim bir. Mutualizm örneklerimize bakalım. Ne kullanmıştık? Evet var. Şu. Bakın yine baklagillerin köklerinde, nodüllerde rizobium cinsi bakteri havanın azotunu bağlayarak bitkiye geçmesini sağlar. Bakteriler de baklagiller sayesinde beslenir. Mutualizm örneğimizde burada vermişiz. Gelelim amensalizme. Amensalizm örneği de bakın. Mandalar otlatmak için gezindikleri sırada attıkları adımlarla bitki ve böcekleri ezebilir. Mandalar bu durumdan etkilenmezken bitki ve böcekler zarar görür. Aynı örnekler bakın. Kullanmışız aynı örnekler. Dikkat ederseniz gençler, bakın dikkat ederseniz aynı örnekleri kullanmışız. Hemen buradan bakalım. Bakın aynı örnekler. Bu bizim notlarımızda var mı? Var. Bu bizim notlarımızda var mı? Var. Bu bizim notlarımızda var mı? Var. Peki. Bu notlar benim kendi notlarım değil bakın. Biz yani şu şekilde benim notlarım değil. Yani kaynak olarak Milli Eğitim'in kaynağını almışım. Tabii orada kendime göre düzenlemeler yapmışım. Kendime uydurmuşum. Daha düzgün hale getirmişim. Ondan sonra daha da güzelleştirmişim. Ama buradaki örnekler Milli Eğitim kitabındaki örnekler. O yüzden biz hep ne derdik? Milli Eğitim kitabından çalışın, başka da bir şeye bakmayın derdik bakın. O yüzden bakın bizim notlarımıza da bakarsanız zaten Milli Eğitim kitabının tıpkısının aynısı. Ben onları biraz daha şiirselleştiriyorum, biraz daha güzelleştiriyorum. Ama ana kaynağımız tabii ki Milli Eğitim kitabıdır gençler. O yüzden Milli Eğitim kitabı dışında herhangi bir kaynak kullanmamanızı tavsiye ederim. Geçiyorum gençler burayı da. Geldik buraya. Aynı uzunluktaki bilmem ne ne DNA'sı yok. Tabii biz adamlar soruyu böyle sormuş. Ben böyle sormuşum bakın. Ben bu hale getirmişim. Aynı mantık, aynı mantık. Hatta bakın bu soruyu biz geçen sene de gelecek dedik ve gelmedi. Yani geçen seneden beri beklediğimiz bir soru. GS oranı yükselince DNA'nın kopması ondan sonra zorlaşıyor. Yani oraya daha fazla enerji vermeniz gerekiyor, daha fazla ısı vermeniz gerekiyor, daha fazla zaman harcamanız gerekiyor. Bunu geçen sene de söyledik. Gelmedi arkadaş, geçen sene de söyledik. Bu sene de söyledik gelir. Ya geçen sene gelmeyince kimse itiraz etmedi. Ama bu sene niye ki öyle özel bir video yaptık diye ya yani tabii çok fazla kişi de değil. Hatta bazıları aynı farklı isimler kullanarak yorum yapanlar da vardı. Çünkü onlar IP numaralarına baktım. Yorum yapanların IP numaralarını, daha doğrusu yorum yapabilmen için kanalın olması lazım. Yani hepinizin aslında birer normalde video <laughs> YouTube kanalı var. Onların hepsinin IP numaralarını zaten bulabiliyorsunuz çok rahat.
Adam farklı isimlerle ne yapabiliyor? Farklı isimler kullanarak tekrar işte annesininkinden girmiş, belki babasınınkinden girmiş veya kardeşinkinden girmiş veya telefondan değil <laughs> bilgisayardan giriyor. Farklı isimler kullanarak tekrar ne yapabiliyor? Farklı isimlerle yorum yapabiliyor. 3-4 kişi de öyle yapmıştı. Neyse, çok da önemli değil. Gençlerin moralini de o zaman bozmamak adına sustuk biraz. Evet bakın burada değindiğimiz soru biz grafik olarak sormuşuz. Adamlar sözel olarak sormuşlar. Mantık olarak aynı, bakın GS oranı demişiz zaten. Geçelim bu soruyu. Bakın burada bir daha değinmişiz. Burada da özellikle bakın orijinal sorular serimiz diye bir seri vardı. Orada da yine değinmişiz. Aynı mantık bakın. Burada ne demiş? KLMNP canlılarından alınan DNA'ların ipliklerinin sıcaklığa bağlı ayrılma başlama noktaları verilmiştir. Bakın burada. Ve bu neyle ilgili? GS oranı diğerlerine daha yüksektir. GS oranı demişiz. Üstüne üstlük burada bir tane daha soru yapmışız gençler. Yine GS veya GC oranı ile ilgili demişiz. Burada yine nerede? AYT Biyoloji Kampı 23. videomuzda var. Bakın bununla ilgili 3 tane soru yapmışız. Bu 3 tane soruyu çözen adam bu ÖSYM'nin sorusunu kaçırır mı? Kaçırmaz tabii ki. Hemen geçiyoruz. Bakın yine popülasyonlar ile ilgili bir grafik. Bu o grafiğin orijinali bu gençler. MEB kitabındaki grafik bu. Adamlar ne yapmışlar? Bunu parçalamışlar. Ya parçalasalar bile yorum değişmez bakın. Aynı yorumları gelmişiz burada yapmışız gençler. Bakın burada birinci grafik, ikinci grafik, üçüncü grafik. Adamlar ne yapmışlar? Bakın bu birinci grafik oluyor, bu ikinci grafik olmuş oluyor, bu da üçüncü grafik olmuş oluyor. Bunu çözmüş olan bir öğrenci bunu çok rahat çözmüş olacaktır. Ve bunu nerede çözmüşüz? AYT Biyoloji Kampı 22. videoda çözmüşüz. Ha bu yetmemiş, yetmemiş. Burada özellikle bakın yine klasik sorular cevaplarla bakın hayatta kalma eğrilerini getirmişiz. Yorumlamışız da yorumlamışız bakın. Yorumlamışız da yorumlamışız. Üstüne kaç defa yorumlama yapmışız, anlatmışız. Bu yorumu dinleyen bir öğrenci bu sınav sorusunu kaçırır mı? Kaçırmaz. Tabii ki kaçırmayacak. Ama sen gelip 40 dakikalık bir videodan full çekmeye çalışırsan kusura bakma, Allah'ın zoruna bile gider yani o. Evet. Çeşitli ökaryot 36. soru. Bakın hiç soruları atlamıyorum. Tek tek soruları çözüyoruz. Ökaryot hücrelerde gerçekleşen ne demiş? FAD'ın indirgenmesini gerçekleşir diyor bakın. Biz de benzer bir soru yapmışız. %100 aynı değil bakın. Solunumda gerçekleşen bakın bu da FAD'ın indirgenmesi, glikoliz, Krebs ve ETS. Tamam, bu diyelim ki %100 aynı değil AYT biyoloji kampı ama şuraya bakın. Bakın oksijenli solunumda FAD indirgenmesi yani FADH2 oluşumu hangi kademelerde olur? Sadece Krebs'te olur. Zaten cevap da neydi gençler? 2, yani sadece Krebs'te olur. Bakın bunu yine klasik sorularla olan videomuzda yapmışız. Burada da hadi diyelim ki öğrenci bunu tutmadı, bunu hop göz ardı etti. Burada kesinlikle yakalar. Ve bakın bu FADH2'yi de ben önceki sene söylemişim.
Bu sene değil, geçen sene yine söylüyorum. Ya geçen sene gelmedi bu FADH. Gelmedi, tamam. Bu tahmin etmiştik yine, tahminlerimizden bir tanesiydi bu FADH. Hatta orada asetil koenzim A ve FADH2 çok önemliydi. Gelme ihtimali çok yüksek demiştim. Geçen sene gelmedi ama bu sene geldi. Zaten sorularımızda da öyle söylüyoruz. Yani bu sene gelmez ama bakın o tahmin videosu bile yine hepsi gelecek bakın. Ama diğer sene gelebilir, diğer sene gelebilir. Çünkü oradaki sorular çok ayırt edici, çok kaliteli sorular gençler. Muhakkak gelecek onlar. Ama ha bu sene gelmedi, diğer sene, diğer sene, en belki 5 sene sonra gelecek, bilemiyorsun ki. Geçiyorum. Evet, fotosentez yapan canlıları inceleyen bilmem ne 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 diyor. Bu farklılık bak. Fotosentezde oluşan gazların biz burada farkını soruyor. Ya gazların farklılığının sorucu ne? O hidrojendir. Başka bir şey olamaz. Çünkü biz o kadar üzerine durduk ki. Hem de burada bakın, yine bakın. Fotosentez yapan canlıların tamamında tepkimeler sırasında ortak olarak gerçekleşmez. Ne gerçekleşmez? Hidrojen kaynağı olarak su tüketmek. Hidrojen kaynağı olarak ne olabilir? Su tüketirsen oksijen oluşur. Hidrojen sülfür kullanırsan kükürt oluşur. Hidrojen kullanırsan herhangi bir gaz oluşmaz. Bakın burada kamp videomuzda ya da burada ne yapmışız? Klasik sorulara biyoloji tekrarı yine 4. videomuzda da bu meseleye değinmişiz. Zaten bunları çözmüş olan bir öğrenci bu soruyu çok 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 rahat yapar. Çiçekli bir bitkinin eşeyli üreme döngüsü falan demiş. Belki de öğrencileri en zorlayan sorulardan bir tanesi de buydu. Ama biz bu sorunun da yine benzerini hemen hemen aslında aynısını yine çözmüşüz. Mayoz görülür, yani çeşitlik olur. Bu beklenmezdi. Çeşitlik beklenmezdi sormuş, biz beklenenleri sormuşuz. Hemen hemen mantık olarak aynı zaten gençler. Belki de sınavın stresiyle olabilir. Bu soru belki diğer sorulara göre biraz daha zor bir soru olabilir. Fakat biz yine bunun benzerini de bakın burada vermişiz. Evet, bitkilerde suyun taşınması falan filan demişiz. Aynısı. Bakın burada bizim sorumuz hemen hemen aynısı. Kökler tarafından alınan su ve minerallerin gövde ve yapraklara uzun mesafeli taşınmasını görev alan iletim dokusu oluşturan hücreler ile ilgili. Ha hocam bu aynısı değil. Aktif taşıma demişiz. Lignin birikiminden bahsetmişiz. Hızlı taşınmasından bahsetmişiz. Aynısı bakın. Yine burada neden bahsediyor? Bakın selüloz moleküllerinden bahsediyor. Aktif taşımadan bahsediyor. Ondan sonra suyun ksilemde taşınmasında etkili terlemeden bahsediyor. Sonra osmotik basınçtan bahsediyor. Tamam, burada belki %100 olmadı. Devam ediyoruz. Buraya bakalım. Su ve minerallerin taşınmasında ksilem dokusuyla sağlanır. Ksilem dokusuyla ilgili olarak hücrede ölü olduğundan dolayı taşıma hızlıdır. Ondan sonra inorganik madde taşıma ve yine aktif taşıma gerçekleşir. Bakın özellikle aktif taşımanın olması yanlış yani tabii bu. Çünkü ne demiştik? Su asla aktif taşımaya uğramaz demiştik gençler. Bakın burada yine AYT denemeleri 2021 20. denememizde yine bunları anlatmışız. Videosu da var zaten. Geçtik. Bakın 40. soruya geldik. Bakın bu soru gençler, bu soru bir grafik okumadır zaten. Yani bunu Şu grafiği kullanmamış olan bir yayın bu soruyu tutturmuş olamaz. Hiç kimse zaten tutturmuş olamaz. Bu grafik bir yerde rastlamıştım ama şu an nerede hatırlamıyorum. Bir kitapta gözüme çarpmıştı. Bu Campbell olabilir. Campbell'de belki başka da veya bir yabancı kaynakta olabilir. Bilmiyorum ama yani bu grafiğe rastlamıştım fakat nerede rastladığımı bilmiyorum. Bir de bu soruya belki takılabilirsiniz. Grafiği okumanız iyi değilse veya sınav heyecanı, sınav stresi olursa ama şıklar aslında ölü. Daha doğrusu öncüller ölü gençler. Mesela burada kesinlikle her koşulda bahsediyor. Hemen dik bir bunu atarsınız zaten. Aynı ortam mümkün değildir zaten, mümkün olduğunu görüyorsunuz. Şık hemen ölüyor zaten. Ama biraz tabii ki bu diyebilirim ki yine diğer sorulara göre biraz daha zor bir soru idi. Hücre zarı ile ilgili ya, hücre zarı ile ilgili Allah aşkına ya bu soru değil gençler ya. Çok basit bir soru gençler bakın. Bu çok basit bir soru. Yani kimse kusura bakmasın ama böyle hücre zarı ile ilgili tık soru yapmış. Ben böyle bir soru yapmam mesela. Yani daha doğrusu yani sınavda sormam böyle bir şeyi. Ama buna rağmen bakın zaten glikoprotein, glikolipid tamam bunu soruya koy. Bu daha güzel olur ama hücre zarı ile ilgili demem. Bu glikoprotein, glikolipid mesela MSÜ'de sormuşlardı, o soru güzeldi yani. Ve biz de zaten burada söylemişiz. Glikoprotein ve glikolipidlerle ilgili önemli bir mesele olduğunu bir daha bir daha değinmişiz gençler. Trigliserit ile ilgili sorusu yapılmış. Bir de trigliserit ile ilgili soruyu yapmışız. Yine TYT biyoloji kampı ile ilgili. Bunlar biraz belki yine aslında basit ama çalışmış öğrenci bunları çok basit, çok rahat yapar bak. Çok rahat yapar. Şöyle diyebilirsin ya hocam işte trigliserit unutmuşuz. Tekrar edeceksiniz. Yani iyi çalışmışsanız yapar ama çalışmamışsanız tabii ki size zor gelecektir. Yine bakın nötral yağlar yine tabii ki trigliseritler yani TYT biyoloji kampı ikinci videoda aynı soruyu hemen hemen çözmüşüz. Aynı cinse ait iki hayvan türü için demiş, soru yanlış. Zaten bu gençlik yani bu klasik bir soru. Bu bazen tür soruyorlar, bazen cins soruyorlar, bazen işte alem soruyorlar. Bu şekilde yine biz de buna benzer bir soru burada yapmışız zaten. Yine aynı cinse ait canlıların aynı ailede yer alması ile ilgili yapmışız. TYT biyoloji kampı 2021 ikinci videoda var. Bu şekilde benzemiyor ama yine de bunu yine öncüllerin çoğunu kullanmışız aslında burada. Aynı takımda bulunan iki canlının hangileri kesinlikle ortaktır gibi. Yani bunları çözmüş olan öğrenci o soruyu çok rahat çözmüş olacaktır. Eşey ana hücresinde gerçekleşen mayoz ile ilgili ifade hangisi yanlıştır? Bakın burada hemen hemen aynı soruyu çözmüşüz. Aynı bakın. Yani TYT biyoloji full sorularla tekrar videomuz vardı. Orada hemen hemen aynı soruyu çözmüşüz. Biz burada sayılardan bahsetmişiz. O yarım, yarısı, iki katı, işte yarısı kadar falan şeklinde kavramlar kullanmış. Biz sadece burada direkt sayıları vermişiz. Bizim verdiğimiz aslında çok daha net bir soru gençler. Yanlıştır demiş, yanlıştır demiş. Aynı şey zaten.
Ve burada yine mayozda kromozom sayısı değişimini vermişiz. TYT Biyoloji Kampı 2021 7. gün 2. video bakın. Bu şeyde mayoz kromozom sayısı değişmesiyle ilgili zaten grafiği okumuş olan öğrenci o soruyu çok daha rahat çözer. Hatta bu öğrenci bir şöyle yorum yapmış. Hocam siz mayoz gelmez dediniz. Mayoz geldi. Arkadaş ben mayozun bu grafiğini soramazlar dedim. Mayoz gelmez demedim bakın. Mayozun bu grafiğini soramazlar. Çünkü grafik uzun, sıkıştıramazlar. Hatta orada sonra şöyle de dedim. Eğer sorsalar bile bunu eksiltirler. Bakın ya mesela şu interfazı ortadan kaldırırlar ya da bu ara kademeleri kaldırırlar, sorarlar demişim yani. %100 mayozu sormaz demişim. Mayozun grafiğini soramaz. Bu şekilde bir grafik uzun olur, sığdıramazlar demişim. Ve özellikle orada mayoz 2'de ve anafazda özellikle kromozom sayısının artışı ile ilgili soru bekliyorduk zaten. Bakın sordular işte. Yine bakın burada klasik sorularla olan videomuzda da buraya zaten değinmişiz gençler. Adamlar da geldi bu noktayı sordu zaten. Ve kalıtım sorumuza bakın. Hemen hemen aynısı. Tamam ya hocam işte şunu, ya mantık aynı zaten. Ama öncülerimiz aynı bakın. Öncülerimiz aynı. X kromozomu dominant, X kromozomu çekinik. X kromozomu çekinik, X kromozomu dominant. Otozomal baskın, otozomal çekinik. Otozomal baskın, otozomal çekinik. Aynı şeyler bakın. Aynı soru. Geçiyoruz. Bakın burada ne yapmış? Burada bir besin ağı sormuş. Ha besin ağını adamlar böyle sormuş ama biz de böyle sormuşuz. Fark etmiyor ki, yorumlar aynı. Ha hocam ama burada fitoplankton diyor bitki. Ya fark etmiyor ki. Burada örnek vermiş bu. Örnek vermiş burada. Yani mantık aynı. Buradaki yorumu okuyan, buradaki çözen aynı. Bunu çözer çok rahat. Çok rahat çözer. Yani fark etmiyor ki buradaki sıralamalar. Yani bunu yorumlayan bir öğrenci bunu çok rahat çözecektir. Yine TYT Biyoloji Kampı 11. gün 2. videoda zaten vermişiz. Ha bu çok karmaşık bir grafik. Bunu bile vermişiz ya. ÖSYM'nin kullandığı çok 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 basit. Yine bakın burada ne yapmışız? Bunu çözen bir öğrenci bakın. Videoda 12. gün 1. videoda TYT Biyoloji Kampı'ndaki bu soruyu çözen bir öğrenci, bu yorumları dinleyen bir öğrenci. Ya bunu çok çok, bu ne ki? Bu soru ne ki ya? Bu soru çok çok basit. Buna göre de çok basit olmuş olur gençler. Evet, bakın hiçbir soruyu atlamadan gençler bütün sorularımızı ne yapmış olduk? Yorumlamış olduk. Burada zor diyebileceğimiz sadece iki tane soru var. Bir tanesi o grafik sorusu, tuzlu yengeç bilmem ne sorusu. Bir tanesi de o bitkilerdeki mikrospor makrospor sorusu. Onun dışındakiler kusura bakmayın, kimse de zor demesin. Yarım yamalak çalışmış olan bir öğrenci için bile basit gelmiş olacaktır. Ki zaten biyoloji soruları da kimya soruları da basit. Kim matematik derseniz tarihin en zor matematik soruları gelmiş. Ben onu bilmiyorum zaten ama matematikçileri dinlediğimiz zaman çok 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 aşırı zor sorulmuş. Tarihin en zor matematik soruları sorulmuş. Hatta tarih bile zor sorulmuş. Felsefe soruları çok zor sorulmuş. Türkçe zaten zordu. Bir de fizik soruları zor gelmiş. Ama kimse kimya ve biyoloji zordu diyemez. Bunlar basitti zaten. İki tane sadece biraz daha diğer sorulara göre zor olan soru var. Tarihin En basit biyoloji soruları, en basit kimya soruları diyebiliriz. Kimyayı bilmiyorum ama kimyacılardan dinlediğim kadarıyla. Tabii böyle deyince öğrenciler hemen hocam zordu falan. Ya matematik zordu. Belki şöyle oldu yani. Siz o matematik zorluğundan biyoloji sorularına gelince o psikolojiyle belki sıkıntı oluşturmuş olabilir. Ona bir şey demem. Yani çünkü oradaki gerçekten sıkıntılı bir süreçten geliyorsun. Biyoloji sorularını zaten belki de okudun okudun anlamadın. O olabilir, ona bir şey demiyorum. Ama sorular yani değerlendirmeyi ben gerçekçi yapıyorum. Geçen seneye göre sorular çok daha basit yani. Gerçekten de öyle. Ha bu dengesiz ama yani matematik çok zor soruyorsun. Bunun yanında işte ne bileyim fiziği belki zor soruyorsun ama kimyayla. Yani bir kere burada aslında çan eğrisi kullanmaları gerekiyor. Yani matematiğin bazı soruların çok basit olması lazım, bazılarının çok zor olması lazım ama genelinin de orta seviyede olması lazım. Biyoloji içinde, fizik içinde, bütün hepsi için aslında böyle olması gerekiyor. Neyse gençlik, çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu burada kapatalım. Siz kendiniz karar verin. Hatta burada zaten notlarımız var. Notlarımıza bakalım. Size faydalı olmuş mu olmamış mı Allah için siz o yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.